Efendim aslında çok iyi anlaşılır bir şey. Çocuğunun iyi bir eğitim almasını isteyen aileler soluğu özel okulların kapısında almaya başladılar. Ancak karşılaştıkları o fiyatlar dudak uçuklatan cinsten. Öyle ki anaokulundan lise son sınıfa kadar özel okulda okuyan bir öğrencinin maliyeti ne kadar dersiniz? Tam 31 milyon lirayı bulabiliyor, şaka değil. Üstelik bu rakama servisiydi, yemek ücretiydi dahil bile değil.
Anaokulundan başlayarak full özel okullarda okudum. Ben bir şey söyleyemeyeceğim. Ailem ödediği için ben de çok fiyat hakkında bir bilgim yok.
Okullarda öğrenci yok, müşteri var.
Özel okul fiyatlarında çıta iyice yükseldi. Her yıl artan fiyatlar karşısında aileler eridikçe eriyor.
Özel okul fiyatları her geçen gün artıyor. Öyle ki bir çocuğunuz varsa ve özel okulda okutmak istiyorsanız ana sınıfından lise son sınıfa kadar okutmanın maliyeti 31 milyon lira. Bu da yaklaşık olarak 1 milyon dolara tekabül ediyor.
Bugün ortalama İstanbul'u baz alırsak İstanbul'da 7 milyon TL'ye bir ev aldığımızı düşünelim. Bu 4 tane daire fiyatı anlamına geliyor. Bir eğitim bu kadar yüksek maliyetli olmalı mı? Kesinlikle olmamalı.
Her aile çocuğunun en iyi eğitimi almasını istiyor. Bunun için de özel okulların kapısını çalıyor. Ancak özel okul fiyatları dudak uçuklatıyor. Öyle ki milyonlar harcamadan çocuk okutmak imkansız hale geldi.
Bu sene çok zam yapıldı. Neredeyse %130'dan fazla zam yaptılar üniversiteler. Ben %50 bursluyum mesela. Geçen seneki fiyata göre bu sene bayağı bir zam yapıldı.
Özel okulda okuyan öğrencilerin belli başlı avantajları olabilir. Bu yabancı değil. Sosyal etkileşim, bulundukları çevre, network ve işte eğitimdeki kalitenin biraz daha farklılaşması.
Özel okulda daha çok ilgileniyorlar. Devlette de ilgileniyorlar tabii ama özel okulda birebir ilgilenme oluyorlar.
Özel okullardaki eski öğrencilere uygulanması gereken indirimlerin göz ardı edilmesi de aileleri daha da zorluyor.
Özel okulların yaptığı bir şey daha var. Her kademe atlatışında kayıt ücretleri yeni kayıt gibi gösteriliyor. Ve yeni kayıt gibi gösterildiği için o yılki belirlenen yüksek rakam neyse veliler bunu ödemek zorunda kalıyor.
Bütçenize göre bir özel okul seçmek mümkün. Ancak fiyatı en düşük özel okul bile yıllığı 100 bin liradan başlıyor.
Özel okullar her zaman olmalı, bunu destekliyorum. Çünkü tercih meselesi de sadece öğrenciyi bir kayıt kişisi ya da kayıt edilecek ve para gibi görmemek gerekiyor.
İlkokul, ortaokul ve liseyi özel okullarda okuyan bir öğrencinin aldığı her bir diploma 2.4 milyon liradan 13 kilo altına denk geliyor. Üstelik bu ücretlere yemek, servis ve kırtasiye gibi ücretler dahil değil.
Aileler çocukları iyi bir eğitim alsın diye adeta servet harcıyor. Öyle ki özel okullara üst üste gelen zamlarsa velilerin belini iyice büküyor.
Ailelerin buna çok ciddi bir bütçe ayırdığını görüyoruz. Her 4 yılda bir diplomanın çok ciddi bir maliyeti oluyor aslında.